Değerli diş hekimlerimiz merhaba. Personel gizlilik sözleşmesi dokümanımızın açıklama videosunda sizlerle birlikteyiz. Personel gizlilik sözleşmesi dokümanının hazırlanmasındaki amaç, personelinizin çalıştığı süre boyunca edineceği verilerin gizliliğini ve güvenliğini sağlamak için bir taahhüt vermesidir. Hizmet verirken kendisine teslim edilmiş olan, iş yerine ait kayıt altında bulunan tüm verileri sadece kendisi kullanacak ve gerekli olması durumunda yetkisi olan diğer kişilerle paylaşacak, bunlar dışında başkalarıyla kesinlikle paylaşmayacaktır. Özel olarak yetkilendirilmemişse çalışmalar dahilinde yetkisi olmayan kişilere, konum itibariyle kendinden üst pozisyonda bile olsa hizmet verilen tarafların yetkilileri de dahil olmak üzere hiçbir şekilde çalışmalar ile ilgili bilgi vermeyecektir. Bu açıklamalar doğrultusunda sizler için hazırlanmış olan Personel gizlilik sözleşmesi dokümanımızı görüyorsunuz. E, doküman numaramız K V K S Ö sıfır bir'dir. Burada ikinci sayfada alt kısımda görecek olduğunuz gibi personelinizin T C kimlik numarası, adı soyadı, cep telefonu, e-posta adresi, çalıştığı birim ve imza alanı var. Personelimiz eksiksiz olarak bu alanları dolduracak ve imzalayacak. Bu sözleşmeyi sizinle birlikte çalışan tüm personelinizin imzalaması gerekmektedir. Yalnızca yeni işe başlayan personeliniz için değil, şu anda sizinle çalışmakta olan mevcut personelinizin de imzalaması gereken bir sözleşmedir. Teşekkürler.